Merhaba sevgili beşlerim. Ne yazık ki koronavirüs nedeniyle tatilimiz çok uzadı. Sizinle de derse başlayalım istiyorum. Her gün size inşallah videolar çekmeye çalışacağım. Her gün olmasa da bir iki günde bir. Sayfa sayfa ilerleyeceğiz. Nereye kadar ilerleyebilirsek artık bakalım. Kalemin deftere bıraktığı ize nokta denir. Temel geometrik kavramlarla baş kalmıştık. Buradaki tanımları lütfen defterlerinizi güzelce yazarak çalışın. Şimdi kalemin deftere bıraktığı ize nokta denir. Çocuklar nokta bir tane aha. Kalemin kağıda bıraktığı iz. Bu noktaya isim veriyorum. Ne diyorum? A. A noktası diye yazıyorum şimdi. Bitti. Bu kadar. İki yönden sonsuza kadar uzayan düz bir çizgiye doğru denir. Şimdi ben elle çizeceğim. Cetvelle uğraşmayacağım. Bakın oklar sonsuza kadar uzadığını gösteriyor. Düz bir çizgi. Cetvelle çizseydik daha güzel olurdu. Tabi burada cetvel çizilmiş hali var. Ya üzerinde iki noktayla gösteriyorsunuz. İki tane noktayı işaretliyorum. A ve B. AB doğrusu. Üzerine bir ok çizdiğiniz, üzerine bir küçük doğru çizdiğiniz zaman bu AB doğrusu anlamına geliyor. Ya da bir isim veriyorsunuz çocuklar küçük harfle özel olarak. D doğrusu. Bunun üzerine yine D'nin üzerine küçük bir doğru çizebilirim. Ve de AB doğrusu diye de bakın sadece ismiyle de söyleyebilirim. Bunların hepsinin kullanımı doğru. Işına gelelim. Şuradan gösterelim. Evet. Burada ışın bir noktadan başlıyor, sonsuza kadar gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bir noktadan başlıyor. Burada başladığı noktayı kapalı bir şekilde gösteriyoruz çocuklar. A'dan başlıyor, sonsuza kadar gidiyor. B tarafı açık görüyorsunuz. Bu gösterim de çok kullanılır. Bu AB, A noktasından başlıyor. Bakın ışın B'ye doğru sonsuza kadar gidiyor. Ya da AB ışını. Bu sembolleri iyi okumak çok önemli sorularda. Bakın burada K'dan başlamış, L tarafına doğru sonsuza kadar gidiyor. L tarafı açık ama K tarafı kapalı. Yine K'dan başlıyor, kapalılık. L'den itibaren sonsuza doğru gidiyor. KL ışınının gösterimi. Şimdi bir doğru üzerinde herhangi iki nokta arasında kalan parça ise doğru parçası deniyor. Bakın iki nokta arasında ki çizgiyi çizdim mi doğru parçası bu sadece.
Başka bir şey değil. Her iki taraftan da kapalı, hiçbir yere gitmiyor. Bu şekilde gösteriyoruz. Ya da AB'nin üzerine küçücük bir doğru parçası çiziyoruz. Her iki gösterim de doğru. Şimdi bunlarla ilgili örnekler var, aşağıda yapacağız. Aynı doğru üzerinde bulunan noktalar doğrudaş noktalardır. Bakın A, B, C doğrusaldır. Aynı doğrunun üzerindedir. Bunlar doğrudaş 3 noktadır. Bunu anlamına geliyor. Şimdi bize bir doğru parçası verildi. Sorularımıza çok geçecek çocuklar. Yanlarını kapatmadan iki düz çizgi çekersek bu doğru parçasının uzunluğunu göstermek için kullanılır. Bakın KL'ninki de 3 santim. AB'ninki de 3 santim. Burada iki birbirine eş doğru parçası görüyorsunuz. Bakın şuradaki sembol eşlik sembolü. Eşittir işaretin üzerine küçük bir ters S işareti koyuyorum. Bunun adı eşlik sembolü. Şimdi soruları çözeceğim. Kısım kısım videoları yükleyeceğim çocuklar.